Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlarla, yepyeni karelerle yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni haberlerinden, yepyeni paylaşımlarından sizler için özel ve özenli videolar hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.